Merhabalar, ben Yüksel, kanalıma hoş geldiniz. E, bu videoda şu, bu güllü çantaları çalışmak istedim. E, sevgili Maria Gergin'in e, sayfasında gördüm. Çok beğendim. Dört güllü çantası vardı e, onun. Ben de e, ondan esinlenerek o onun çantası formu aşağı yukarı bu. Bu şekildeydi. Derinlik var. Küçük bir sap elinizde taşımak için. Kapağında da gülü bu kağıt iple ve üç buçuk numarayla ördüm. O onlardan esinlenerek ben de heybe şeklinde derinliği olmayan bu çantaları yaptım. Arkası trabzan, e, üç buçuk numara kağıt ip, üç buçuk numarayla ördüm. E, yirmi iki trabzan ve on bir ya da on iki sıra. Ağzına da iki üç sıra sık iğne. E, motif bittikten sonra tabii ki kısa geldi. Üzerine gene ilave ettim. Ne kadar isterseniz yani. Genişliğine de ilave edebilirsiniz e, sık iğneleri. Daha geniş de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu da kafes şeklinde yaptım. E, üç, altı, dokuz, on iki. İkili trabzan ve aralarına birer zincir çektim. Kafes şekline geldi. Bunu da böyle yaptım ribbonu. Bu da hoş oldu. Yani canınız nasıl isterse birkaç renk yapın. Dediğim gibi birini trabzan, birini kafes. Ee, sık iğne geçerek daha genişletebilirsiniz. İstediğiniz uzunluğa sık iğnelerle gelebilirsiniz. Yani zevkinize kalmış. Şimdi şu parçaları dikmedim ki parça halinde göstermek daha iyi olur diye. Ben e, on dokuz sık iğne, bu tamamen sık iğne örüldü. on dokuz sık iğne ve otuz üç sıra. Bu gene on dokuz sık iğne, on yedi sıra. Bu sekiz sık iğne ve kırk dört sıra. Ama bu tamamen benim elimin, işte e, kullandığım tığın, tığla alakalı. Üç buçuk numarayla ördüm gene. E, bu ince bir pamuk ipti. İki kat ördüm. Orta kalınlıkta bir e, ip haline getirdim ve üç buçuklu ördüm. Bu benim ölçüm. Ama sizin e, elinize göre bir sıra, iki sıra fark eder. Onu ölçü ölçü yapacaksınız. Şöyle tutacaksınız. Etrafını ne kadar geliyorsa orada bırakın ve dikin. Kapak geliyor ve kocaman bir gül. Gayet güzel bir form. E, ben de yapmak istedim. Ve de bunun videosunu çekmek istedim. Şimdi şu iple gülü bir yapalım.
Şöyle bir sihirli halkamızı yapalım ve kilitleyelim. İçerisine altı adet sık iğne ile örelim. üç, dört, beş, altı. Bitti. Ve karşılığında ilk başladığımız sık iğneyi birleştiriyoruz. Ben her zaman ki özellikle kaygan iplerde bunun bağlanması taraftarıyım. Çünkü dediğim gibi açılma yap- yapabiliyor. Bunu güzel bağladıktan sonra arasından yürütüp kesebiliriz. Şimdi gevşek olarak bir, iki, üç, dört zincir. Diğer ilmeğin içerisine araya iki zincir, diğer ilmeğin içerisine gene iki zincir, hemen yanındakine ilmek atlamadan hemen diğerine beş oldu. Gene iki zincir ve sonuncu sık iğnenin üzerine araya iki zincir ve dört tane çektiğimiz o zincirin ikincisine bağlıyoruz ve hemen kaydırarak şuraya bir gelelim. Üzerine alıyoruz. Bir tane çakma trabzan ya da yarım trabzan. Üzerine alıyoruz. beş adet ikili trabzan.
Sonra bir çakma. Şu çiçekleri, şu çiçekleri oluşturuyoruz. Gene üzerine alıyoruz bir çakma trabzan, beş ikili trabzan, bir çakma trabzan. Bu sırayı da böyle dolduruyoruz. Sonuna kadar geliyoruz. Sıra sonundayız. Şu arkada ilk başladığımız trabzanın şeyin, o çakma sık iğnenin arasından geçirip bağlıyoruz. Gevşek olarak iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Şu arada iki tane, birinin bittiği, birinin başladığı o sırada iki çakma sık iğne var. Hemen şu ikisinin birer kanat alıyorum ve bağlıyorum. bir, iki, üç, dört. Gene şurada ilk başlardaki çakma sık iğnelerin birer kanadından kaydırarak bağlıyorum. bir, iki, üç, dört. Gene şu arada şu iki baştaki trabzanlardan bağlıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Son. Bunu da bağlıyoruz. Ve hemen yan tarafa bir kaydırma ilmeği ile geliyorum. Şöyle. Şimdi burada birer başlarda çakma sık iğne beş ikili trabzan yapmıştık. Şimdi gene üzerine alıyoruz bir çakma sık iğne. Bu sefer yedi adet ikili trabzan yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane çakma yapıyoruz. Şu ikinci gülün ikinci katmerini yapıyoruz. Gene hemen yan tarafa geçiyoruz. Bir üzerine atıp çakma sık iğne ve gene yedi tane doldurup bu sırayı da aynı şekilde devam ediyoruz. Sıra sonunda gene şu şuradaki ilk o yalancı sık iğnenin için arasından kaydırarak alıyoruz ilmeğimizi arkaya. Bu sefer bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz. Gene şu ilk o çakma sık iğnelerin ilk kanatlarına bir kaydırarak bağlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çünkü böyle bir oradan bir buradan alırsak tam ortada oluyor zincir. Bu şekilde tamamlayalım zincirleri de. Son altılı zincirimizi de gene hemen zincirin dibine bağlıyoruz. Üzerine alıyoruz. Bir yarım trabzan ya da çakma sık iğne. Bu sefer dokuz adet ikili trabzan dolduruyoruz bu e, boşluğun içine. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son bir çakma sık iğneyi de yaptık. Üçüncü. Üçüncü katmere geçtik. Gene üzerine alıp bir çakma sık iğne ve dokuz trabzan örüp bütün sırayı aynı şekilde gene örüyoruz. Son bağlayarak şu ilk Trabzanın arkasından bağlıyoruz. Gül bu şekilde. Tabii bunu daha da büyütebilirsiniz. Gene buraya altı çekmiştik. İşte sekiz çekip on iki doldurarak devam edebilirsiniz. Ee, şu etraf önemli. Şu kısmı da göstereceğim. Yalnız onu göstermeden önce e, bir çanta için bu gerekli. Sadece bu kadar. Şu üstü. Bu da e, ters trabzandır. E, onu da göstereceğim. Yalnız şu köşeyi göstereyim. İpi kesmeden de önce. Şu köşeyi göstereyim. Nasıl motif haline geliyor. İster bu şekilde kullanırsınız. İster ters trabzan yaparak, sık iğne yaparak kullanırsınız. İsterseniz de motif şekline getirebilirsiniz. Şimdi hemen ilk trabzana batmıştık zaten. iki, üç kaydırmayla geldik. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üçü bırakıyoruz. Dördüncüye batıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç bırakıyoruz. Dördüncüye batıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç bırakıyoruz. Dördüncüye batıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç bırakıyoruz. dörde. Dördüncüye batıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç bırakıp dördüncüye batıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç bırakıp dördüncüye batıyoruz. Sıra sonuna kadar böyle gelelim. Son altı zincirimizi de ilk başladığımız zincirin dibine bağlıyoruz kaydırarak. Şimdi artık köşeler yapılacak. Şöyle göstereyim. Şu, şu zincirleri çektik. Şimdi köşeleri öreceğiz.
Bu çektiğimiz ilk altı zincirin de ortasına gelmemiz gerekiyor. O yüzden iki tane kaydırıyorum ve iki zincir üzerine alıyorum. Şu hemen yandaki boşluğa dört ikili trabzan. Sonra iki zincir, iki, üç, dört. dört trabzan, iki zincir, hemen yanındaki boşluğa bir sık iğne, iki zincir, tekrar yanındaki boşluğa tekrar iki zincir üzerine alıyoruz. Şimdi gene dört trabzan, dört trabzan, iki zincir, dört trabzan, tekrar şu boşlukları yaparak sırayı tamamlıyoruz. iki zinciri çekiyoruz. Başladığımız yerde bağlayarak, kaydırarak kapatıyoruz. Polyester olduğu için yakıyorum. Ve arkada ben bunu kaybedeceğim. Şimdi bu kare bir motif oldu. Her zaman her yerde kullanabileceğiniz. Bunlar da böyleydi. Bunu istediğim kadar büyüttüm. Sık iğneler yap, yapabilirsiniz. Daha geniş yapabilirsiniz sık iğnelerle. Ya da iki tane motif yan yana koyabilirsiniz. Gülün yapılışı ve kare şekline getirilmesi bu şekilde. Ee, şu e, üstündeki şunu göstereyim. Hemen ilk yaptığımız bağlıyoruz ipi ilk trabzana ve normalde böyle bu tarafa öreriz ama bu sefer ters gidiyoruz. Yani ters sık iğne dedikleri. Bir tane zincirimizi çektik. Hemen yanındaki ilmeğe batıyoruz. Örüyoruz. Batıyoruz. Örüyoruz. Bu şekilde.
Ters gidiyoruz. Her ilmeğe, şuradaki her ilmeğe, her birine batıyoruz. Böyle. Bütün ilmekleri dolaşıyoruz. Sonra diğer katına da aynısını yapıyoruz. Bu motif olduğu için şunu, şunu da şöyle düşünün. bir, iki, üç katına da ters sık iğne ile e, gülü daha e, kalın, daha katmerli, e, daha tok bir hale getiriyoruz. Ve ben şimdi bu çantanın dikimini yapacağım. Son halini gene paylaşacağım. Çantanın dikişini yaptım. Ee, diğer videolarımda da defalarca gösterdiğim o dikişle diktim. Yani burada da aynısını gösterip boşunuza zamanınızı almayayım. Gülü kapağı şöyle dikeceğiz. Ben daha önce başlarken ip bırakmıştım arkalarında. Şöyle bir oturtalım önce. Biraz büyükçe bir gül ve onun özelliği öyle. Şu ortadan dikmeye başlayacağız. Şöyle ipimizi alalım öne. Bir arka kapağı bir sabitliyoruz. Sonra içinden iğneyi geçirerek tekrar arka kapağı sabitliyoruz. Diğer çiçeğe geçiyoruz. İçinden geçirerek tekrar arka şu kapağı sabitliyoruz. Diğer tarafa geçiyoruz. Gene Bu şekilde çiçeği şuralardan dikerek sabitliyoruz. En son şu kısımlarından da tutturuyoruz ki öne gelmesin çiçek. Şuralardan da birer dikiş tutturuyoruz. Bu kadar. Fazla dikişe gerek yok. Ben bunu hemen bitiriyorum. Evet, çanta bitti. Çok harika formda gül detaylı bir çanta. E, sapını kalın çalıştım. Bunu e, orta kalınlıkta iki ince ipi karıştırarak orta kalınlıkta bir pamuklu iple örmüştüm. Aynı ipi dört kat üzerinden anglez örgüyle sap yaptım. E, diğer videolarımda bunlar var. O yüzden hani boşu boşuna vaktinizi almayayım diye tekrar tekrar anlatmayayım. Gayet güzel, çok hoş, çok cici bir derinliği olan, hacmi olan çok güzel bir çanta oldu. İsterseniz içerisine e, boncuklarla süsleyebilirsiniz. E, yardımcı olduysam sevinirim. Bundan sonraki videolarımı da izlemek isterseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.